Açıver, açıver.
Ay merhaba, hoş geldiniz.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz efendim. Çok zarifsin, çok teşekkürler.
Geçin işte, geç.
Ne kadar güzel. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Dünürüm.
Az solistim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne?
Efendim ben şu an elçiyim. Elçi zeval olmamasını umuyorum.
Seni, seni sormuyorum, bunu soruyorum. Bu ne?
Gelin bohçası efendim.
Gelin bohçası efendim.
Ay şey ama biz konuşmuştuk yani. Kız istendikten sonra gelecekti ya hani bunlar.
Aa, ben tamamen unutmuşum.
Ha! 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 Ha!
Hay Allah.
Tamam.
Ama canım hazırlamışız işte, giriversin efendim. Getir.
Ay niye giremez biliyor musunuz? Çünkü biz de hazırlıklı olmadığımız için hani bugün çeyizler değiş tokuş edilme günü değildi. Yoksa biz de örf, adeti, alaneyi falan biliyoruz, tamam mı? Yani bizimkiler henüz hazır değil.
Olsun efendim, olsun. Ne olacak? Giriversin efendim, hazırlamışız o kadar. Giriversin ama lütfen.
Efendim istiyorsanız bohça kalsın ben çıkayım.
Sen sus!
Ama.
Ay.
Yemin ediyorum var ya, seni istemeye geldiğimizde bu kadar gerilmedim ha.
Kurtuluş sen beni istemedin.
Ha?
Beni diyorum, beni istemedin.
Ha, ben gerginlikten ne dediğimi bilmiyorum demek ki.
Kurtuluş hemen bir şeyler yap. Annem iki yüz yirmi volt. Gerim gerim hepimiz geleceğiz öyle.
Ha, tamam tamam ben de şey yapayım. <laughs> Yani şey diyorum hani bu aralarda var ya yani. Havalar diyorum e, bir acayip yani.
Ya, ya, ya insanı çarpıyor böyle.
Ha. Hani sıcaklık neyse de diyorum nem bir acayip yani.
Çok çok çok.
Yavrum ben de bitti bu kadar. Tamam sus.
E o zaman ben kahveleri yapıp geleyim.
Ha, hmm.
Ben de sen de geleyim ablacığım.
Yerli yersiz konuşma.
Ben o...
Cevap verme.
Fikret'ciğim artık sen de istersen metnini e, icra eyle.
Tamam.
Çünkü bir hayli e, geniş bir şey, uzun bir metin. Anca sadede gelirsin diye düşünüyorum.
Efendim e, tekrar hoş bulduk. <clears throat>
Eh, Fikret Bey, isterseniz bir soluklanın önce, daha yeni geldiniz. Bir de kahve içerseniz kahveden sonra başlasın. Çocuklar falan da olacak çünkü.
Yemen'e mi gitti? <laughs> Lale çünkü hani çok da uzun sürmemesi lazım teknik olarak ama yani gelir herhalde.
Hani adet böyle ya çünkü efendim.
Eski köye yeni adet herhalde.
Baba, ne okuyacaksan oku artık lütfen.
Tamam, tamam.
Ay ablacığım vallahi yukarıda var ya, resmen böyle yüksek gerilim hattı var ha.
Ya.
Ay, o bohça nereden çıktı ki?
Ne bileyim ya. Ay, annem çok mu sinirlendi?
Sinirlenmek? Ay görsen böyle elektrik çarpmış gibi her tarafı böyle elektrik saçıyor yani.
Ay, ay hayırlısıyla artık şu isteme bitsin de. Vallahi huzura ereceğim.
İnşallah inşallah hadi.
Tamam dur. Elim ayağıma dolandı. Sanki var ya, sanki ilk defa istemeye geliyorlar beni. Hadi.
Gereksiz.
Şunu ocağa götür. Çıkıyorum.
Bismillah hadi ablacığım.
Hadi. Hadi bakalım.
Efendim, e, malumunuz e, e, cemiyetin çekirdeği sayılan aile birliğini kurmak çok önemlidir. İşte bu yüzden evlilik müessesesi, mürebbiyesi, mü, müresi, mü, mü, müessesesi iyi günde, kötü günde birbirine destek olmaktır.
Müessese.
E, bizim e, çocuklar da yani gençler kendi aralarında konuşmuşlar, anlaşmışlar ve ilişkilerini çocuk boyutuna taşım, evlilik boyutuna taşımışlardır.
Ay. Ay yeter ayol yeter. Sündürdün sündürdün içimiz bayıldı artık öyle rutin bir ses tonuyla. Alt tarafı kız istiyorsun yani.
Pardon? Ben yanlış mı duydum acaba? Nasıl siz alt tarafı kız istiyorsun mu dediniz?
<laughs> Evet yani o kadar çok uzattık ki. Alt tarafı kız istiyorsun diyorum yani bu kadar uzatmaya bu kadar çekiştirmeye ne gerek var?
Allah, bu kadar basit diyorsunuz yani öyle mi?
Ay anne. Hayır daha önce yapmadığımız şey mi hanımefendi? <laughs> Yani almadık mı kızınızı daha önce?
Ha öyle mi? O zaman hata etmişiz. Vermekle hata etmişiz.
Pardon?
<laughs> Bohçaları da gözümüze gözümüze soktunuz ayol.
Ay o bohçalar sığamadı o bohçalar.
Ay, ay, ay bağırmadan hanımefendi, bağırmadan Allah aşkına.
Sığamadı.
Ne oluyor ya? Züccaciyeciden e, şişe alır gibi kızımızı isteyemezsiniz herhalde.
Anneciğim.
Biz mi? Yani. Ay Allah aşkına tövbe ya Rabbim. Hayır yani siz vermekle değil ama biz istemekle hata etmişiz. Ben şu an kavradım tekrar.
Aa öyle mi? Öyle mi? Tamam, iyi. Vermiyorum o halde.
Almıyorum.
Vermiyorum. Ben size böyle hayrına beslediğim sokaktaki kediyi bile vermem be.
Almıyorum efendim kızınızı. Almıyorum.
İyi, öyle mi? Peki. Aman efendim, aman yani.
Almıyorum efendim kızınızı.
O halde öyle mi? Buyurun o halde. Evli evine, köylü köyüne. Hadi buyurun.
Anne.
Fikret hadi gidelim. Benim bu seviyesizliğe daha fazla tahammül etmem mümkün değil Fikret.
Ama Yıldız...
Anne, anne tamam bir sakin ol.
Lütfen.
İyi. Ezber yapın, başkasına okursunuz. Şu bohçayı da alacak mısınız yoksa camdan atayım mı?
Semut al lütfen. Yürüyün.
Hanımefendi bu kadar sesinizi yükseltmeyin.
Anne.
Ay lütfen.
Şarkıcı olun.
Anne.
Yeter.
Şarkıcı olun efendim.
Anne ya.
Onur Bey.
Yürü. Hiçbir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.